Herkese günaydın. Kanalıma hoş geldiniz canlar. Sefalar getirdiniz. Biz şimdi kayınvalidemlere gidiyoruz. Saat daha çok erken, kahvaltı yapmaya gideceğiz. Daha sonra gelip şu evimi bir temizlemem lazım. Belki bugün buzdolabımı temizlerim. Onu da temizlersem size çekerim canlar. Bakalım gelince neler yapıyoruz. Duruma göre değişiyor biliyorsunuz ki plan yapmak istemiyorum o yüzden. Bakalım gelince ne yapıyoruz?
Arkadaşlar ben şimdi toz alırken şu farmasinin yüzey temizleyici ıslak mendilini kullanacağım.
Ya anne döndürdün.
Şimdi televizyonumu sileceğim bununla. Gerçekten ben bunu çok beğeniyorum ve çok güzel temizliyor. Bittiği zaman da tekrar almayı düşünüyorum açıkçası. Hatta şöyle göstereyim size de. Bakın. Bakın şurada İbrahim'in parmak izlerini görüyor musunuz?
Hayır, babamın mama gitti.
Babanın parmak izleri mi?
Evet.
İşte bile. Hepsi de senin parmak izlerin. Şöyle tripodumu da aldım. İnşallah görünüyordur. Hemen çıkarıyor arkadaşlar. Hiçbir zarar da vermiyor televizyona. Ben bunu da siliyorum. Ve tertemiz yapıyor gerçekten. <laughs> İbrahim bırakırsa. Televizyonumu sildim arkadaşlar. Mis gibi oldu. Şimdi size şurada göstermek istiyorum. Eminim ki daha net görünecektir. Bakın şimdi. Hiç toz bırakmıyor. Pırıl pırıl mis gibi yapıyor arkadaşlar. Şöyle tutayım daha rahat görürsünüz. Ben bu sehpalarımı ve bunu uydumu bu şekilde siliyorum. Biraz şunu ittireceğim şimdi. İttiremiyorum bir de. İşte sonuç arkadaşlar. Üzerine tekrardan da toz yapışmıyor sildiğiniz zaman. Bir de bunun arası böyle delikli, bakın içi görünüyor ve bu beni çok mutsuz ediyor maalesef. Efendim.
Anne, yuvaya gel.
Tamam, geleceğim şimdi. Şunu da sileyim, göstereyim. Şöyle bunu da silelim, parlatalım.
Anne, zaman gelecekti.
Size topladığı kiri de göstereyim. Bakın nasıl kirlendi.
Anne, zaman gelecek.
Her gün silmeme rağmen bu şekilde toz çıkıyor arkadaşlar. Balkon camı, balkon açık olduğu için ve camlar açık olduğu için ister istemez tozlanıyor. İbrahim nereye götürmüş diğer sehpamı bakın. Benim yaramaz oğlum.
Anne ondan yiyeceğim.
Ne yiyeceksin anneciğim?
Anne.
Bu küçük olanı biz çok kullandığımız için kirleniyor.
Anne ondan yiyecektim.
Tamam anneciğim. Şimdi bunları silelim ve temizliğimize devam edelim arkadaşlar. Mis gibi oldular. <laughs> Evet arkadaşlar, temizliğimi bitirdim çok şükür. İbrahim de burada tabii ki de her zamanki gibi. <laughs> Bulaşık çamaşır makinem çalışıyor. Biraz ses oluyor, kusura bakmayın. Çok yoruldum gerçekten. Videomu artık sonlandıracağım.
Bu benim makinem.
Bu videom temizlik sevenlere gelsin. Full temizlik oldu çünkü. Şimdi artık kapatacağım. Kapanış yapacağım. Biz yemeğimizi falan yedik. Daha sonra gördünüz zaten buraları falan toparlaştırdım. Tamamen bitti temizlik.
Anne bak bana telefona.
Ama orası pis.
Baksana.
Bakın arkadaşlar.
Bak, bu benim güzel. Bu benim güzel kendi kendine makine.
<laughs> O kendi kendine giden makinasıymış.
Bu benim.
Onunmuş. İbrahim'in. Evet, İbrahim'in arkadaşlar.
Benim ha.
Tamam, senin senin. <laughs> Artık kapanışı yapayım. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın lütfen.
İki tane. Benim iki tane demek.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.